Hepinize merhaba arkadaşlar, ben PBY Kaptan, kaptanınız konuşuyor efendim. Bugün sizlerle Jungle'da Wukong oynuyoruz efendim. Öncelikle videoya hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisinizdir umarım dedikten sonra bugün TR dereceli de sizlere Jungle'da aksiyon akımlı Mundo. Mundo nereden çıktı ya? Wukong lan bu. Wukong oynamak istedim. Nasılsınız, iyisinizdir. Bu aralar çok LoL videosu atamıyorum çünkü biliyorsunuz bir de ara sezondayız. Hani böyle güzel bir şeyler bulmadan video atma taraftarı değilim. Ara sezonda çok can sıkıcı olabiliyor çünkü LoL. Ben bu Wukong'da şeyi denedim. Aksiyon akımını. Yo, denemedim bunu. Wukong'da normal build'ini yaptım. Yayında oynamıştım. Aksiyon akımlı oynayacaktık. Oynayamamıştık. Ben de dedim videoda oynayayım bari. Hem de içerik olsun sizlere de. Şimdi jungle'da oynamamız biraz tabii dert olabilir. Bakacağız, göreceğiz bakalım nasıl olacak. İlk item mi çıksam diye direkt düşünüyorum. Rampage'i şöyle göstereyim. Oyun sonunda gösteririm zaten de. Şimdiden ben bir vereyim size. Buyurun. Şu mükemmel avcıyı almak lazım ama o aksiyon akımı build'i yapacaksak yani. Yani siz de yapacaksanız o mükemmel avcı bayağı bir worth. Onu söyleyeyim. Bizim solo topumuzda Melazar başkan var. Jungle'da V var. Şunu da alalım. Şimdi bu çocuğa bir gank atabilirim aslında.
Bu mu?
Ama redimi almadan yürümem çok mantıklı değil ya. Artık jungle'da zaten işler de değişti. Bana mı gelecekler lan? Şöyle bir arayıcı açayım da.
Ben de bunu bekliyorum.
İşimizi garantiye alalım. Aslında solo topa seri bir gank'e çıksam ona çarp atmayacağım ya. Pot basarım.
Dene bakalım.
Tohumu kırdı ya kafama.
İkincilikle asla yetin.
Yetişebilseydim belki çalardım onu. Çarpım da vardı. O çocuk mide doğru yürüyecek şimdi.
Her hata bir derstir.
Buradan uzamam lazım. Yani buna çok yapabileceğim bir şey yok çünkü useless solo top ve midim var.
Bana yolu göster.
Çocuğun flash'ı yok. Abi şimdi mide Xerath aldığı için oraya gelemiyor tabii ki. Solo topta Malzahar olunca o da bir boka yaramıyor. Takım da önemli bu oyunda ya. Yapacak bir şey yok gerçekten. Bota gidebilirim.
Yolculuğum daha yeni başlıyor.
Şunu çok seri alıp öyle geçeyim.
Fear'ı var adamın.
Bir rakip katledildi. Bir rakibi katlettin.
Tamam, onu çektim. Güzel. Fear'ını yememek için görünmez oldum da. Nepe ya. Kill aldıktan sonra. O çocuk Jorki sürekli geziyor. Oğlum adam bir de tanrıça start yapmış yani.
Sıkıysa birinci olmaya çalış.
Yani mid'e gank atsam bir bok çıkaramayız. Xerath'ın damage'i yok. Solo topa atsam altı olmadan onun da bir şeyi yok. Yani en mantıklı hamle galiba orman dönüp bota oynamak şu an. En azından millet altı oluncaya kadar. W ya. <coughs> Jungle dönerken W atmamız çok şey değil, dert değil. Bir birebir de beni şu an kesemez zaten. Erken bir ilah sindiren çeksem nasıl olur acaba? Kanka çocuk 6 değil. 6 olsa bir nebze de. Soloya çıksam aslında o çocuk 6 olmuştur. Daha olmamış ama olmaya yakın. Aslında bir solo gözükür bize ya. Bir solo topa gidelim.
Yeteneğimi kim zoomluyor?
Oğlum vuramadım la 2 saat.
Takımından biri katledildi.
Kanka çocuk da 6 olamadım la.
Bir rakibi katlettin.
Adamın W'su atak speed'imi kesti ya.
Bir rakip katledildi.
Çocuk vur demekte haklı.
Takımından biri katledildi.
Dövüşmezsen arkadaş bulamazsın.
Oradan aslında XP alacak o ya.
İkincilikle asla yetinme.
Yemez ya. Çocuk neye beni pingliyor acaba? Oğlum çocuk mal mı?
Salsana kanka beni.
Her hata bir derstir.
Ne yapayım okyanus ejderini ya? Allah Allah, hasta mıdır nedir?
Bana yolu göster.
Şu an veremem de sonra veririm ya. Sonra çok da mühim değil. Mide gidecek.
Ben de bunu bekliyordum.
Bunu görmek için prof olmaya gerek yok ki ya. Öleceksin lan, niye çıkmıyorsun geri? Ha, bariyer bekliyormuş.
Yolculuğum daha yeni başlıyor.
Takımından biri katledildi. Seriye bağladı.
O Jorki'yi kaçıramazdım. Onda bir intikamım vardı bir dal.
Uyum sağla.
Çocukta şey yok ki TP. Aslında oraya gitsem dive atabilirler mi bana? W'm yok ama.
Bana gerçek bir rakip bul.
Takımından biri katledildi.
Yeteneğimi kim sorguluyor?
Kanka nasıl atılırmış gank ya? Bir göremedik de. TR'de oynamak var ya <laughs> efsane bir şey ya. Aslında hepsini mute'lasam olur da. <laughs> Abi solo topa Malzahar'a Ignite'le oynuyorsun yani. Şimdi ben bu adama ne yazabilirim ki?
Tamamdır.
Ben buna ne diyebilirim ki? 35 farmı var adamın. Çok yazacak bir şey yok. Biz oyunumuza bakalım. Şu ultimizi bir görelim. Şimdi ultinin cooldown'ı 82. Bu 24 saniye iade ediyor bana.
Zirveyi hak ediyorum.
Daha buff'ı tam alamadık ama. İlk önce W atsam daha iyiydi ya.
Bir rakip katledildi.
Şu ejderi artık alayım ya.
Kanka şunu kırmamışsın bile ya.
Her hata bir derstir.
Aldım aldım. Belki yetişebilirim de zor ya.
Bir rakip katledildi.
Bana yolu göster.
Çok da zorlamak istemedim orayı açıkçası ya. O Sona'ya pek güvenmiyordum. Güvensem belki keserdik de. Çok da dert değil ya.
Takımından biri katledildi.
Ama çocuk niye öldü?
Bir rakip katledildi.
Bana gerçek bir rakip.
Güzel. 30 saniye geri verdi kestiğimiz için. Ama bende ulti yok ya. Ona nasıl oynayacağım ki?
Yolculuğum daha yeni başlıyor.
Yani adam dümdüz geldi öldü. Güzel, ultim geri geldi onu kestiğim için. <laughs>
Yeteneğimi kim soruyor?
Kule parasını alabildiğimizi alalım ya.
Bir rakip katledildi.
Aslında yıkar mıyız lan?
Durdurulamıyor.
Kanka ne yapıyorsun?
2'de 2.
<laughs> Yani what the fuck?
Kapları düştü düşecek.
Malazar R attı oğlum sana.
Takımın bir kuleyi yer.
Güzel, ultiyi hemen geri aldık.
Şimdi asıl konu ilaç sindiren bence ya. Yani full AD çıkarsak çok abartı olur. Ya gerek yok ona.
Tamamdır.
İlah sindiren haşmetli sterayak gideriz. Çünkü yenilmez de girdik. Hadi yenilmez girmesek karasat falan girsek veya elektrik ver falan. Kararma olabilirdi de. O da çok kırılgan yapar bizi ya. Tek yiyebiliriz.
Her hata bir derstir.
Sen çok da Blue'ya ihtiyacın olan bir adam değilsin aslında ama. Bu üçüncü zaten. Artık verir misin diyor.
Bana yolu göster.
O iyi tuttu.
Bir rakip katledildi.
O da ölecek ya.
Bir rakip katledildi.
Elimden gelen bu mu?
Sonra bir garip oynuyor ya.
Seriye bağladı.
Geliyorum.
Her duruma uyum sağla.
2'de 2.
Uuu, maymun. <laughs> Ya sürekli ultisi olan bir maymun. Neyse. Tövbe yarabbim ya. Akıllısı bizi bulmuyor ya.
Takımın bir kuleyi yerle bir.
Bak kanka sanki yardıma ihtiyacım var red alırken ya.
Takımından biri katledildi.
Ya botta dursan. Ya base atıp item bitireceğim ya. Neyse en azından V almadı deyip idare edeceğiz yani, ne yapalım.
Yolculuğum daha yeni başlıyor.
Delidir, ne yapsa yeridir yani. Önce redimi alacağım ya.
Kulen yerle bir oldu.
Şimdi durum ne? Karşıda herkesi dövmüşüz aslında ama biliyorsunuz comeback olayı artık oyunda çok kolay olduğu için hemen girmezler ona ya.
İkincilikle asla yetinmem.
Çarpım tek stack ya. Direkt çarp atardım da.
Yeteneğimi kim sorguluyor?
Durdurulamıyor.
Çek şuraya.
Sıkıysa beni durdurmaya çalış.
Ben bu oyunu taşıyıveririm size ya. Aha.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Kulen yerle bir oldu. Seriye bağladı.
Ya ulti atmasam belki flashlayıp kaçabilirdi ya.
Buraya kadar.
Ay imdat! Ya ultisi varmış daha ya.
Buraya kadar. Bir rakip katledildi.
Güzel tutturdu lan. Ben olsam o riske girmezdim.
Bir rakip katledildi.
Yani ultiyi orada atmak çok riskli. Büyük kumar. Ama tuttu. Şimdi ya kitle kontrol fena değil de AD hasarı da iyi.
Kulen yerle bir oldu.
Ninja tabii çeksek daha mantıklı gibi. Yani Merkürlük çok da bir şakası yok oyunun ya.
Tamamdır.
Ne yapmış da buraya? Onu öyle dümdüz kesebileceğinizi pek sanmıyorum. Çünkü 83 farmlı solo topumuz 10 level. Sona da aynı level.
Dövüşmezsen arkadaş bulamazsın.
Benim ormanı da çalın ya. Ne güzel. Nasıl iyi mi böyle ya?
Bana yolu göster.
Kötü yerde kaldık ya.
Her duruma uyum sağlamak.
Ya orada girsem. Valla klonla iyi ulti attım da. Kanka bu da her şeyi çalmaya başladı ya.
Bir rakip katledildi.
Rex var burada.
Yolculuğum daha yeni başlıyor.
Buraya vision atan da olmamış. Ne haber lan? Range'im yetse.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Aslında free Nash var şu anda.
İkincilik asla.
<laughs> Bu ne yapıyor abi? Allah delisi.
Bir rakip katledildi.
Baba ince görüyorum orayı ya. Çünkü çıktıktan sonra fearlayabilirdi beni. Klonla hallediyoruz işimizi. Tabii.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Ya Malazar bir de konuşuyor abi. 117 farmım var ya. Hala farm yapıyorsun bir de.
Kendini
Adam 4 kere ölmüş, seni geçmiş yani. Hastayım böyle oyunculara ya. Cici. Ya kısa bir video oldu ama çıtır oldu, anladın mı? Sahibinden. Satılık çıtır hasarlı. Şimdi baktığın zaman videosuz kalmanızdan iyidir. Eğlenceli bir maymun oyunuydu. Ben burada hiçbirine honor atmıyorum açıkçası. Hiçbiri de umurumda değil. Plat 3 olmuşuz. Yine umurumda değil. 2x. Çünkü TR'de lig falan kasılmaz. Hiç uğraşılmaz bile yani. Kasacaksanız West'te kasacağım. West'te en azından biraz daha keyifli. Rune Page'in bu şekildeydi. Aksiyon akımı aldığımızda Wukong'un ultisi sürekli dönüyor. Çünkü her fight'ta işe yarayabiliyorsun. Ha, riski ne? Riski şu. Şimdi item çok sıkıntılı. Çok AD. Şimdi mesela bunu aldıktan sonra çok kırılgan oluyorsun. Mesela normal build gitseydim ben bu maçta ölmeden bitirirdim. Ama ultim bu kadar olmazdı. Ultinin olduğu fightlarda da Wukong ultisi damage build'i kastığında ve yani ilaç sindiren, haşmetli ve sterak falan olduğunda çok fazla vuruyor ve çok rahat tekleyebiliyorsun. Bence bu build güzel oldu. Daha farklı seçenekler varsa yoruma belirtin. Hepinizi seviyorum. Bir dahaki videolarda yine görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Kaptan out. Hadi bakalım ben gittim lan. Abo.